Ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi devrinde diyor insanlar başlarında bir imam bulunmaksızın, yani bir halife, Müslüman lideri bulunmaksızın hac ederler. Şu an öyle. Ahir zamandaki Deccal kuvvetinin özelliklerini anlatıyor Peygamberimiz Mehdi devrinde. Geçtiği her beldeyi yakıp yıkar. Molotof kokteyle yakıyorlar, bombayla yıkıyorlar yahut bizzat omuzlayıp yıkıyor. Bak, yakar ve yıkar. Allah Deccal'den ve ona tabi olanlardan merhameti kaldırmıştır. Ne diyor Lenin? Merhameti hiçbir şekilde kabul etmiyoruz diyor. Bunlar ağlayana merhamet etmez, şikayetçi olanlara cevap vermez. Ana, baba, kız, erkek herkesi öldürür diyor. Rusya'da, Çin'de milyonlarca insanları öldürdüler. Ne zaman bitti denir diyor bu anarşistlerin fitnesi. Genelde devam eder gider. Bitmez diyor Peygamberimiz. Yani bitti herhalde, sakinleştirsin, durmaz diyor, devam eder. Bu olaylar o denli şiddetlenir ki içine girmedikleri bir ev ve zararı dokundurmadık bir Müslüman kalmaz. Yani ya ekonomik yönden zarar veriyor, ya maddi yönden olmasa da işte manevi yönden zarar veriyor. Şiddetli ihtilaflarla umumi belaların gelmesi bu olayların özelliklerindendir. Şiddetli ihtilaf. Mesela o ona başka bir şey söylüyor, o ona bir şey. Yani bir anlaşmazlık oluyor, ihtilaf. Mesela şurada şunu yapacağım diyor. O mesela hayır şöyle olacak diyor. Ben yaptırmayacağım onu diyor. Şöyle olacak diyor. İhtilaf. Mehdi devrinde 60'ın üzerinde Deccal çıkacağını söylüyor Peygamberimiz. Bakın Hazreti Musa'nın devrinde Firavun var. Peygamberimiz zamanında Ebu Cehil, Ebu Leheb var. Mehdi devrinde 60'ın üstünde Deccal var. O yüzden Mehdi'nin makamı yüksek. 60'ın üzerinde Deccal. Komünistlerin Deccal'ı ayrı oluyor, faşistlerin Deccal'ı ayrı oluyor, satanistlerin Deccal'ı ayrı oluyor. Bilmem hangi grubun, yobazların Deccal'ları ayrı oluyor. Mesela birçok yobaz Deccal'ıyla da mücadele edecek Mehdi.
Semadan arz ehline, dünyaya şamil olan sesler olacak diyor Peygamberimiz. Herkes bu sesi kendi lisanıyla işitir. Radyo, televizyonun yayın yapacağı ve anında tercümeyle, başka dillere tercüme yapılarak herkesin kendi dilinde duyacağı. Mesela İtalya'da haberler İtalyanca, Amerika'da İngilizce, Amerikan dilinde, Türkiye'de Türkçe, mesela Fransa'da Fransızca yayını, aynı anda haberler. Tek haber var, dünyanın bütün dünyada aynı haberler oluyor aşağı yukarı, dünya haberleri. Dünya haberleri arz ehline sunulurken herkes bunu kendi lisanında işitecek diyor Peygamberimiz. Şimdi bu mucize mi değil mi?
Çok güzel.
Bak bütün dünya için bunu söylüyor. Bak bütün dünyadaki haberler diyor. Kendi lisanlarında tek bir haber diyor. Herkese kendi lisanında duyurulacak diyor. Mesela Türkiye'de bir olay oluyor. Çin ayrı, Japonya ayrı, Filipinler ayrı. Herkes kendi dilinde onu yayınlıyor. Bunun olacağını 1400 sene öncesinde Peygamberimiz söylüyor. Çok büyük bir mucize. Her cümerç çoğalarak devam eder diyor Peygamberimiz. Her cümerç ne demek? Karışıklık, anarşi. Çoğalarak devam eder.